Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Geldik sekant ve kosekant fonksiyonlarına. Şimdi onlarla tanışacağız. Bir adet birim çemberimiz her zamanki gibi bizi bekliyor. Hazırsak işlemlere başlayalım. Öncelikle çemberimin üzerinden bir tane P noktası alacağım. Sonrasında merkezimle P noktasını birleştirsem. Burada bir alfa açısı oluşsun diyelim ve bu uzunluk bir birim. Hatta P noktasının koordinatlarını da yazalım. Nedir arkadaşlar? Kosinüs alfaya sinüs alfadır. Doğru mu? Şunu merak ediyorum. P noktasından geçecek ve çemberime teğet olacak bir tane doğru çizsem. Bir saniye, bir daha çizelim. Olmadı. Teğet olmayacak sanki o. Şöyle bir şeyler. Çok güzel oldu. Tamam. Evet, P noktasından geçiyor ve çemberime teğet. Şunu merak ediyorum sevgili arkadaşlar. Şuradaki K noktası dersek K noktasının ordinat değerinin sıfır olduğu aşikar. Apsis değerini merak ediyorum. Şu uzunluğu merak ediyorum. Tamam mıdır? Çıkış noktamız bu. Şuranın doksan derece olduğunu hemen yazalım. Sonrasında kosinüs alfaya sinüs alfa olduğundan dolayı şunu da yazabiliriz. Bunu indirirsek burası doksan derece. Bu uzunluğumuz kosinüs alfa kadardır. Bu uzunluk ise sinüs alfa kadardır. Ne oldu sevgili arkadaşlar? Dik bir üçgen var ve içerisinde bir tane daha dik var. Aklına ne gelebilir? Öklit gelebilir. Öklitten yapılabilir. Ama benzerlikten yapacağım ben. O daha rahat. doksan derece alfa, şura beta olsun dersem. Burası alfa olur mu? Burada beta olur mu sevgili arkadaşlar? Şu iki üçgenle yapalım ya. Bu küçük üçgenle büyük üçgeni benzerlik oranına tabi tutalım. Hadi bakalım başlıyoruz. Küçük üçgende doksan derecenin karşısında ne var? Hipotenüs bir birim. Büyük üçgende doksan derecenin karşısında benim aradığım yer. Buraya ne diyelim? Buraya x diyelim. Soru işaretine de x yazalım. bir bölü x eşit olacak. Küçük üçgende beta'nın gördüğü kenar kosinüs alfa kadar. Büyük üçgende beta'nın gördüğü kenar burası bir. Buradan ne geldi sevgili arkadaşlar? X eşittir bir bölü kosinüs alfa geldi. Gözümüz aydın. bir bölü kosinüs alfa ifadesine biz sekant alfa diyeceğiz. bir bölü kosinüs alfa. Fark edersiniz zaten alfa değiştiği zaman P noktası her zaman değişecek. P noktası değiştiği için çizilen teğet burada kestiği nokta değişecek. Bu kadar yani. Kosinüs alfa için de Pardon, e, kosekant içinde aynı işlemleri burada yapacağız. Buranın yine apsis değeri sıfır, ordinat değerini bilmiyoruz. Doğru mu? Bunu merak edeceğiz. Buradaki benzerliğin aynısını burada da yapacağız. Hatta onu siz yapın ya. Siz yapın onu. Daha iyi olur. Daha iyi anlaşılır. Göreceksin ki burası da şu uzunlukta bir bölü sinüs alfa kadar olacak. Ve biz bir bölü sinüs alfa'ya diyeceğiz ki senin de diyeceğiz adın kosekant olsun. bir bölü sinüs alfa şeklinde gösterilirsin sen de diyeceğiz. Anlaşıldı mı sevgili arkadaşlar? Özdeşliklerle alakalı, bununla alakalı bir iki bir şey var. Onu da zaten bir sonraki derste anlatacağım. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hepsi bu kadar ya, dört dakikalık bir işmiş. Aa. <laughs> Daha çok denklemler içerisinde kullanacağız. Kosekant ve sekant. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.